Sporuna gönül verenleri ağırladı. Edirne'de düzenlenen Kürek Yarışları Festivali'nde on üç spor kulübünden yüzü aşkın sporcu yarıştı.
Kanolar günün erken saatlerinde Meriç'e indirildi. Takımlar kürek başındaki performanslarını sergiledi.
Edirne'de bu çaptaki bir organizasyon olarak bir başlangıçtır. İnşallah ümit ediyorum ki e, yapmış olduğumuz bu başlangıcı önümüzdeki yıllarda çok daha kapsamlı hale getireceğiz.
Meriç Nehri'ndeki festivalde on üç kürek kulübünden yüzden fazla sporcu şampiyonluk için yarıştı.
iki bin iki yüz metre uzunluğunda iki yüz metrenin üzerinde genişliğe sahip Meriç Nehri'ndeki doğal kanal parkurun düzenlenen festivalle uluslararası şampiyonalara ev sahipliği yapabileceği kamuoyuna duyurulmuş oldu.
Meriç, Tunca ve Arda'nın buluştuğu şehir Edirne'de kürek sporuna ilgi her geçen gün artıyor.
Mükemmel bir yer ve bizim düşündüğümüz olimpik parkurun hemen hemen hazırlanmış hali gibi diyeceğim. Burası gelecekte bütün dünya yarışlarının rahatlıkla yapılma imkanına sahip olacaktır.
Olimpik ölçülerde bir e, parkur burası. İlkini gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra amacımız bunun e, şehir tarafından sahiplenip geleceğe aktarılmasını istiyoruz.
Yarışları çok sayıda Edirneli de ilgiyle izledi.